Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Creaks'e kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Çok tatlı güzel bir oyundu hatırlarsanız. Sesi kısalım. Şöyle iyidir. Devam et diyerek kaldığımız yerden devam edelim. Burada hatırlarsanız arkadaşlar çok uğraştırmıştı beni ama çözdüm nasıl yapılacağını. Şöyle üstünden atlayıp diğer tarafın ışığını yakıyoruz. Şöyle bu tarafa ittiriyoruz. Tekrar üstünden buranın ışığını kapatıyoruz. Buranın ışığını yakıyoruz. Şunu da kapatıyoruz. Evet, yaptık. Şöyle tutup çekiyoruz. Şöyle biraz daha ittirebiliriz. Çok az bir şey, çok oldu. <laughs> Korktum. Evet, şöyle merdivenden çıkıyoruz. Üstün zekamla çözdüm arkadaşlar. Biraz zor oldu ama. <laughs> Burası ha, başka bir yermiş. Az önceki yeri. Aa. Of. Hii, arkadaşlar. Ha. Biri bize yardım etti herhalde. Yoksa kendi kendine mi yandı ışıklar? Şimdi burada saniyelik bir şey yapacağız herhalde. Aynen. Hayır. Neyse bir deneyelim. Bu ışık hangi tarafı kapatıyor? Ha, iyi, bu tarafı kapatıyormuş. Az önce biz neye bastık ya? Ay korktum. Şöyle şu da görmeden. Ha, bunu buraya çekeceğiz o zaman. Aynen. Tekrar aşağı inelim. Şuradan geçelim. Bulmacaları çok tatlı ve kolay, hoş. Tabii şu an kolay. İleride ne olur bilemem. Hmm. Şimdi burada nasıl bir şey yapacağız? Işık var mı? Işık göremiyorum ama. Ha, şurada var. O zaman o köpeği buraya çekeceğiz herhalde.
Gel lan buraya, aha da yakaladım seni.
Aa, yakaladı, şaka gibi. Ama inmiştim ben ya, çok saçma. Aa, olmadı. Bunu ilk önce buraya çekmemiz lazımdı herhalde. Evet. İlk önce onu buraya çekmemiz lazımmış. Hı, oldu. Şimdi buradan da bunu şey yapacağız. Aa. Hı, oldu. Tamamdır. Bu da basitmiş. Bu arada oyun hani nereye gideceğimi falan söylemiyor. Ben rastgele gidiyorum. Umarım doğru gidiyorumdur. Gitmediğim yerler de olabilir. Gözden kaçırdığım yerler de olabilir. Nereye kadar böyle gideceğiz onu da çok merak ediyorum. Şimdi bakalım. Bunu açınca hmm, biz ne taraftan gideceğiz? İlk önce yoluma bakayım. Gerçi her türlü ikisine de ihtiyacım var. Şöyle hmm, aşağısı için lazım. Nasıl olacak? Şöyle bu tarafı kilitleyelim onu. Aa, geri nasıl ineceğiz? O da var değil mi? Doğru. Geri inmesi de var. Ay, çözemedim şu an. Şuradan gitsek. Nasıl olacak? Önce bunlara kendimize gösterip sonra mı yukarı çıkacağız acaba? Ama aşağı düşersem bir daha çıkamam herhalde. Aynen. Nasıl olacak ya?
Beynim yetmedi arkadaşlar. Yok, beynim yetmiyor. Aa, doğru yaptım herhalde. Herhalde ikisini de şu ortaya çekip merdivenden aşağı inmem lazım. Evet, doğru. Tamam. Evet. Evet, böyleymiş. İstedikleri kadar avlasınlar. Tamam. Biraz zor oldu ama oldu. <laughs> Ne oldu? Ha, boşluk var. Aa, bu da kim? Kim acaba? Karga mı? Kargaya benziyor. Neler oluyor bu aşağılık yerde? <laughs> Şu an daha da meraklandım. Hmm. Şimdi sen gel şöyle. Gel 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 gel. Aşağı in. Evet. Çabuk olmam lazım.
Evet. Ah, çok stresli. <laughs> Bu neymiş? Çevirelim bakalım. Bir daha çevirelim. E. Ha. Ha, şuna çıktığında basacağız. Bu ne ya? Ozmo'daki teneke adam mı? Ozmo ne ya? Üf. Bir şey vardı ya arkadaşlar. Oz büyücü bir şey bir şey işte, anladınız siz. Orada bir teneke adam var diye aynı ona benziyor. Kavuştular. Ya. Evet. Bir daha yapmamıza gerek yok herhalde. Yine aynı şeyi yapar büyük ihtimalle. Şimdi buradan geçince kesin kırılacak. Hemfikiriz. Geçelim. Ha, yok, kırılmadı, hayret. Tamam. Şuradan inelim. Yukarıda bir köpek var. Burada bir şey sistem var. Burada ne yapacağız? Işıklar falan var. Şu köpeği aşağı mı çekeceğiz? Nasıl olacak? Şurada ışık yok herhalde. Aynen. Aşağı mı atlasak? Bir aşağıya atlayalım. Bakalım. Bu burayı yakıyor. Bu yukarıyı yakıyor. Ha, bu da yukarıyadakini yakıyor. O zaman ah, ay unuttum ya. Unuttum of. Nasıl unuturum ya? Unuturum arkadaşlar çekince bizi tekrar köpeğe dönüştüğünü. Of. Nasıl olacak o zaman? Bir şekilde onu buraya çekmem lazım herhalde. He, şimdi anladım. Şöyle yapacağız. Evet.
Şimdi bu muydu? Aynen buydu. Aa, çekemiyoruz ki ama onu buraya. Çekemiyoruz. Ha, doğru, şöyle çekeceğiz. Bas bas. Heh. Sonra şunu yakacağız. Yo, yine olmadı. Anlamadım. Yukarıdaki şeyi kapatıp aşağı mı ineceğiz? Aynen. Hayır ya, tam yapmıştım ya. Of. Neyse, en azından mantığı anladık arkadaşlar. Heh, tamam. Tamam. Oldu. Oh. Bakmayın böyle bulmacaları çözdüğüme. Şansıma çözüyorum. <laughs> Ay, köpek varmış. Allah'ım, hep görmüyorum bunları ben ya. Hep bunları görmüyorum, unutuyorum. Şimdi vaktim yetmez değil mi aşağı inip gitmeye? Aynen. Dur, arkasını dönsün. Tamam. Buradan in. Koş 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 koş. Aşağı atla. Ay. Şimdi bu nereyi kapatıyor bakalım. Aa, bu karşıya geçebilecek. Bir dakika, şurada da bir kol var. Heh, geçemeyecek. Tamam. Buradan yol açtık kendimize, iyi oldu. Bu neydi? Unuttum. Heh, şöyleydi bu. Böyle dursun, sıkıntı olmaz herhalde. Bir dakika. Burada bir köpek var. Onu nasıl yapacağız? Hmm. Köpeği nasıl yapabiliriz? Bunu ışığa çekmemiz lazım. Burada bir şey yapacağız ama ne? Burada etkileşime geçebileceğim bir şey yok. Buradan aşağı atlarsam ne olur acaba? Denesek mi? Hadi bir deneyelim ya, merak ettim. <laughs> Yok, atlamıyormuş zaten. Şey düşündüm, acaba hani atlarsak bu uçurtmalar falan mı gelir diye de. Tıkandım arkadaşlar. Sabahtan beri övünüyordum ama tıkandım şu an.
Hmm. Tıkandım. Tıkanmamış. Yaşasın. <laughs> Bunu ışıktan ışığa çekeceğiz. Tamam. Tamam. Şuraya çekmeye devam edeceğiz. Gerçekten bu şu an bilmeceleri şans eseri yapıyorum. Yukarıya nasıl çıkacağız? Bu lazım ama bunu da çekersem yuk- yukarıdaki köpek nasıl olacak? Çıktığım gibi o köpek <gasps> çıkma dur. İkinci köpeğe de ihtiyacım var. Tamam o zaman. İkinci köpeği de bu tarafa geçirmek için şunu yok pardon onu. Ha evet evet pardon. Şunu açalım. Şunu kaldıralım. Aynen kendimizi şuradan gösterelim. Ama bir dakika. Heh, tamam. Gel sen şimdi. Gel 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 gel. Tamamdır. Seni de şuraya alalım. Aynen. Gidelim bakalım. Aa, bak burada bir göz işareti çıktı. Bunu bu tarafa doğru ittireceğiz. Aynen. Çık şimdi üstüne. Bakalım. Oo, şelale falan da var. Hmm. Ee, bu kadar mı? Şurada da bir heykel var. Bu kadarmış herhalde. Buradan aşağıya doğru gidelim. Yine bir tablo var. Aa, ağacın içinde o şey var. Geçen ağacın üstünde gördüğümüz. İki tane kız var, bir tane çocuk var. Mavili kıza bir şey yapıyorlar herhalde. Çünkü elleriyle kendini savunuyor.
Akran zorbalığı. Bu kadar mı? Bu kadarmış. Bu tablolar bize bir şey anlatmaya çalışıyor herhalde. Buradan devam edelim. Şurada yine bir göz işareti çıktı. Çok iyi ya arkadaşlar, baksanıza. Grafiklere falan. Şuraya bak, şurada cami gibi. Kuşlar uçuşuyor üstünde. İnmeye devam edelim. İki bölümdür. Sürekli iniyoruz. Buradan şimdi buraya mı atlayacağız? Evet. Buradan aşağıya. Üstümüz başımız mahvoldu. Ama bambaşka bir yere geldik şu an. Vay be. Abi çok iyi ya. Bunlar bize ne gibi bir zarar veriyor acaba? Hmm. Oyunu şimdilik burada bitirelim arkadaşlar. <laughs> Beynim zorlandığı için artık kaldıramıyorum şu an. Çok güzel bir bölüm sonu oldu yine. Bakalım ileriki bölümlerde neler olacak. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.